Evet, şu anda Ulu Cami'ye geldik. Ulu Cami'nin yanındayız. Burada da neyi? Ramazanoğlu konağı varmış. Eski tarihi bir yer. Büyük ihtimalle Osmanlı zamanından kalmadır herhalde. Ulu Cami'nin avlusundayız. <coughs> Evet, Dudaltı Kahvehanesi burası da. En eski camilerden bir tanesi herhalde burası. Buradan geçiş var mı ki? Buradan geldik ama. Şuradan geç.
Çay kahve içelim buyurun. Güzel çay Türk kahvemiz var.
Allah razı olsun.
Ayran, limonata abi. El yapımı doğal içecekler abi, buz gibi. Buyurun.
Bu Ramazanoğlu medresesiymiş. Sağ taraf cami. Evet. Allah Allah. Nerede? Şimdi neresi? Buradan mı giriş acaba? Allah Allah, olmaz mı? Olur mu canım, ben böyle olur mu?
Buradan mı giriş abi? Giriş. Evet. Bursa Ulu Cami. Çok küçük ufak bir cami. Kitabesini bulabilirsem kimler tarafından yapılmış, onu size anlatacağım inşallah. Evet. Eski çinler var. Zaten şöyle dökülmüş, bu çinlerin çoğu dökülmüş. Şurada büyük ihtimalle bayanların namaz kıldığı yer. Evet. Bayanların namaz kıldığı yer bakın. Çinler ya dökülmüş ya da çalınmış. Bence çalınma ihtimali daha yüksek. Evet.